Selamun aleyküm arkadaşlar. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir Fukara ile akşam haberlerine hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden Kutsal Cuma. Kutsal Cumamız mübarek olsun. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. A K P'den vekil adayı olan Adile Gürbüz, Batman Belediyesi'ne eşini sınavsız açıktan atamayla yerleştirmiş. Evet arkadaşlar. Tabii Adile Hanım'a burada bir torpil var. Adam kayırmaca var demişler. O da demiş ki ne münasebet. Haşa ve kella. Günah. Ne torpil var ne de adam kayırmaca. Eşimin çevresi geniş. <laughs> Yani sonuçta haklı kadın. A K P'de bir çevresi geniş olanlar var, bir de midesi geniş olanlar var. Beyefendinin de çevresi geniş. Belediye Batman Belediyesi. Buraya da zaten kayyum atanmış. Yani e, Adile Hanım'ın eşi de demek ki kayyımı tanıyor. Kankalar, kayyım da buna bir iyilik yapmış, belediyeye memur olarak sokmuş. Ne var bunda? Alt tarafı hani kankası destek olmuş. Bunu bu kadar abartmayalım arkadaşlar. Düşündürücü. Çorum'da çiftçi amcamız tarlasını sürüyor. Sürerken traktörünün dişlisi daşa takılıyor. He. Ola diyor bu nasıl daş diyor. Hele bir bakayım diyor. Bir bakıyor ana heykel. Oo, tarihi eser ha. Kartal figürüyle aslan figürü. Tabii alıyor bu. Üzerindeki yazılardan hangi döneme ait olduğunu anlayamıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na gönderiyor. Şimdi bakanlık bununla ilgili açıklama yapacakmış. Kesin A K P Erdoğan dönemine aittir tabii. <laughs> Ya amca bu işin dolandırıcıları var ha. Vallahi adamlar güzelce heykelleri alıyorlar. Eskitme meskitme yapıyorlar. Biraz biraz yontuyorlar. Tarlaya gömüyorlar. Bir ay iki ay tarlada kalıyor. Toprağı yiyor, tamam mı? Sonra çıkartıyorlar. Aa, Roma İmparatorluğundan kalma heykel buldu. <laughs> Olur mu? Olur. Sonuçta yani sahtekar ve dolandırıcıların bir döneminde yaşıyoruz. Düşündürücü. İstanbul Bayrampaşa'da dolandırıcı dolandırıcıyı dolandırmış. <laughs> ya, ya. Vallahi yok böyle bir haber ya. İki tane dolandırıcı ellerine külçe altın görünümlü çakmakları almışlar. Milleti sokakta çeviriyorlar. Abi biz Azerbaycan'dan geldik, he, elimizde külçe altın var. E <laughs> işte biz bunu bozdurmak istiyoruz. Normalde işte o çakmaklar iki yüz elli gram olsa, bilmiyorum, fotoğrafı falan yok. Külçe altın beş yüz bin lira mı öyle bir şey. E nereden baksan bir yüz bin lira vardır. yüz elli bin lira hadi diyelim vardır.
Tabii on bir bin liraya satıyoruz diyorlar. Şimdi normalde birisi size böyle bir soru sorsa sokakta kuyumcuya gidin dersin değil mi? Ama sen de dolandırıcıysan ola ulan bu altın yüz bin lira, bu adam satıyor on bir bin liraya. En iyisi ben bunlardan on bir bine alayım. He, ben de bunları dolandırayım. <laughs> Tabii adam on bir bin lira veriyor. Altınları alıyor. Kuyumcuya gidiyor koşa koşa. Bozduracak ya. Kuyumcu diyor ki la kardeş bunlar çakmak. Ne çakmağı diyor. He, altın görünümlü çakmak. <laughs> Ya. Apar topar gitmiş polise şikayet etmiş. He, beni dolandırdılar. Ya polisin burada tamam iki tane dolandırıcıyı tutuklamış, gözaltına almış ama o adamı da tutuklaması lazım. <laughs> Düşündürücü. Boğaziçi Üniversitesi'nin kovulan rektörü Melih Bulu'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Dün de Melih Bulu'nun kovulmasının şerefine bir video paylaşmıştık. Efendim Melih Bey malum Boğaziçi Üniversitesi'ne altı ay önce bir kış günü geldi. altı ay sonra on beş Temmuz'da Erdoğan tarafından bir darbe ile koltuğundan oldu. Herkes on beş Temmuz'u unutur ama Melih unutmaz. on beş Temmuz'da kovulan rektör, hem de Boğaziçi Üniversitesi'nde. Hey yavrum hey. Tabii şunu da unutmayalım. Resmi gazeteyi tarihte ilk yalanlayan rektör de olabilir. Adama kimse haber vermemiş. Reis seni makamından, koltuğundan, rektörlükten alacak dememiş. Adam evine gitmiş, uyumuş. Sabah kalkmış resmi gazetede görevden alındığı haberini okumuş. Paylaşım yapıyor, yalanlıyor. Ben diyor görevimin başındayım diyor. <laughs> Adamın dünyadan haberi yok la. Vallahi. Sonra tabii apar topar birileri bilgi veriyor. İşte reis seni görevden aldı diyorlar. Paylaşımını siliyor. Sonra Instagram'ını kapatıyor. Artık orada aklına ne geliyor bilmiyorum. Ya burada işte Boğaziçi'nde ekmek yiyemeyecekse muhtemelen ODTÜ'de mi yerim? Marmara'da mı? Artık nerede yiyecekse o geliyor direkt hesabını açıyor. Reisin fotoğrafını paylaşarak bağlılık yemini ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Erdoğan yanındaki adama bile değer vermiyor. Bunları bir yerlere atıyor. Bunları makam mevki sahibi yapıyor. Görevden alırken bilgilendirmiyor. Ya o kadar değer vermiyor bunlara. Kendi yanındaki arkadaşını bu adama güvenmese o koltuğa oturtur mu? Oturtmaz. Bak kendi güvendiği arkadaşına bile, yani hani dava arkadaşım diyor ya, dava arkadaşına bile seni görevden alıyorum bilgisini vermiyor.
Bu bunun ne kadar değersizleştirdiğini gösteriyor. Erdoğan için bunların bir değeri yok. Kendi arkadaşının değeri yoksa senin, benim veya bu vatandaşların Erdoğan için bir değeri olur mu? Olmaz dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle yanılıyorsunuz. Reisimiz öyle bir lider değil. Sakın bir daha bu tarz şeyler düşünmeyin. Düğünlerimizin olmazsa olmazı gelin arabaları. Arabalarımızı süslüyoruz. Gelin arabası diyoruz. Gelini damadı içine bindiriyoruz. Çoluk çocuk önünü kesiyor. Onlara para veriyoruz. Vermediğimiz zaman da taş atıyorlar, camımızı kırıyorlar. Denizli'de bir damat başına böyle bir şey gelmesin, hem de vinç sahibi olduğumu göstereyim diyor. Vincini süslüyor. Gelini evinden vinçle alıyor. İşte gelin hanım altıncı katta mı yedinci katta mı ne oturuyormuş? Vinci kapısına çekmiş, he. Vinci de güzelce süslemiş. Vincin kolunu uzatmış, gitmiş güzelce balkondan gelini vinci almış. <laughs> Şimdi bu gelinlik kesin kiradır. He. Şimdi gelinlik belki merdivenlerden inerken o apartmanda kesin asansörde yoktur. Cırılır, mırılır, yırtılır. He, iki katı para çıkar. En iyisi ben bunu vinçle alayım demiştir. Zaten vinç sahibiyiz. E millet de zenginliğimizi görsün canım. <laughs> Bir de şimdi bunlarda adet var tabii. Apartmana giriyorsun. Her katta damatsın ya, para istiyorlar. Kat geçme parası. Onun da önüne geçiyorsun. E, ayakkabılarını çıkartıyorsun. Ayakkabılarını alıyorlar. Efendim ayakkabı çaldım parası. Daha neler, adamın anasını ağlatıyor. Onun için adam mantıklı. En azından vinçte kendinin süslemiş. Gelini balkondan almış. Düşündürücü. Güzel taktik lan. Dün on beş Temmuz'muş. Sözde darbenin yıl dönümü. on beş Temmuz'un gazileri maaşlarını çekmişler. Televizyonlarının karşısına geçmişler. on beş Temmuz'la ilgili reisimiz son Osmanlı İmparatorumuz neler diyecek diye bekliyorlardı. Reis on beş Temmuz'la ilgili konuşuyor ve diyor ki, şayet diyor o gece Marmaris'te veya İstanbul'da darbeciler karşımıza çıksaydı şehadete yürümek için bir an bile tereddüt etmezdim diyor. Bunu duyan on beş Temmuz gazileri hüngür hüngür ağlıyordu. Tabii. Desem inanmayın. <laughs> Ulan ne kadar da çirkin oldu. Ağlamak yakışmıyor ya.
Ya reis, tamam iyi diyorsun da sen üç bin korumayla gezen adamsın. Ne şehadeti kardeş demezler mi? Demezler. <laughs> Onun için sorun yok. Ya aklım almıyor. Gerçekten düşünüyorum, düşünüyorum, işin içinden çıkamıyorum. Bizimle aynı şeyi düşünmek zorunda değilsiniz. Ama Allahü Teala herkese akıl vermiş, beyin vermiş. Ya reis, bu darbeyi kim yaptı? Bu darbe kimin işine yaradıysa o darbeyi o yaptı. Bu kadar basit ve net. Şimdi diyorsun ki bu darbeyi FETÖ yaptı. Cemaat yaptı. İyi de reis, senin yanındaki herkes FETÖ'den ya cezaevine girdi ya da işinden atıldı. Seni Marmaris'ten alıp İstanbul'a getiren uçağın, helikopterin pilotu da FETÖ'den atıldı. Ya FETÖ niye darbe yaptı? Madem senin yanına kadar sızmış, bu darbenin amacı zaten seni indirmek değil miydi? E senin de düşmanınsa bu adamlar. Yani niye darbe yapsın ki? Sonuçta FETÖ'den emir almıyorlar mı? Hani öyle diyorsun ya. Adam emir verir. Öldürün der, öldürür. Bunu ben dedim. A K P gençlik kollarından bir arkadaşa, Allah müsaade etmedi dedi. <laughs> Ya. Ha dedim, öyle mi? Öyle dedi. Tamam dedim. Peki dedim, ya bu on beş Temmuz'dan önce, on yedi yirmi beş Aralık'tan önce reisin cemaatle arasıydı dedim. Ha, Türkçe olimpiyatlarına gidiyordu dedim. Onların kanalına katılıyordu. Kimse yok muya yardım falan topluyordu dedim. A K P'lilerin dedim belediye başkanlarının çocukları cemaatin yurtlarında, işte dershanelerinde kalıyordu. A K P'liler bankasıya dedim paralarını yatırıyordu. Yani Allahü Teala on beş Temmuz'da dedim reisin dedim ölmesine dedim müsaade etmemiş ya da ondan önce, ama o reisin bu cemaatin arasına gitmesine müsaade etmiş. Uyarmamış mı dedim Allahü Teala reis. Böyle baktı benim size baktığım gibi, ekrana baktığım gibi. Bir şey demedi. Öylece sustuk. <laughs> Yani tuhaf. Düşündürücü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Hazreti Dört Maaş Fahrettin Paşa buyuruyor ki, Paşa diyor ki on beş Temmuz'u hükümet tarafından kendi kendine yapıldı demek, on bir Eylül'ü Amerikan derin devletinin kendisine yaptı demekten farksızdır diyor. Ha.
Sayın Paşa, Fahrettin Beyciğim, Amerika bu on bir Eylül'le ilgili her türlü araştırmayı yaptı. Şayet bu on beş Temmuz'u siz yapmadıysanız, bu on beş Temmuz'u cemaat yaptıysa neden mecliste araştırma önergesi verildiğinde A K P ve M H P'liler kabul etmedi, reddetti? Bugün bu on beş Temmuz C H P'nin başına gelseydi, siz de muhalefette olsaydınız ve C H P mecliste buna onay vermeseydi, araştırılmasını istemeseydi siz ne derdiniz? on beş Temmuz'u C H P yaptı derdiniz. Aynısını siz yapıyorsunuz ama bu sefer bize böyle bir şey demeyin. A K P yaptı, hükümet yaptı demeyin diyorsunuz. Hadi onu da geçtim. Ya bu yakalayamadığınız Adil Öksüz var ya. Heh. Şimdi Instagram'da bir video paylaşacağım arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar zaten biliyordur. İzlemeyenler Instagram'dan o videomuzu izleyebilirsiniz. Videoda C H P'li milletvekili Eren Bülbül, Eren Erdem var. Allah rahmet eylesin. Eren Bülbül aklıma geldi. Eren Erdem var. Eren Erdem diyor ki Adil Öksüz'le diyor on beş Temmuz'dan bir gün önce Sakarya'da bir üniversitenin bahçesinde işte devletten ya da A K P'den yetkililer, milletvekilleri ya da bakanlar, işte MİT müsteşarı mıdır? O zaman Hulusi Akar mıdır? Bunlar altı saat boyunca bahçede ne konuştular diyor. Evet arkadaşlar, o videoyu paylaşacağız. İlla ki izleyenler olmuştur. Ne konuştular? Çıksın açıklasınlar. Görüntüler var diyor. H T S kayıtları falan filan bunlar var diyor. Yani sormazlar mı adama? Sayın Fahrettin Paşa, hiç mi merak etmediniz ya Adil Öksüz'le bunlar ne konuştular? He? Hadi onu da geçtim. Kocası on beş Temmuz'da vefat eden Nihal Olçak. Gelecek Partisi'nde mi girmiş? Ne olmuş? O on beş Temmuz'da ilgili Erk Acarer'in programına katılmış. Orada konuşuyor. Ya diyor on beş Temmuz'da diyor pankartlar asıldı diyor. Ne ara siz darbeyi bitirdiniz de pankart astınız diyor. Göklerden gelen karar vardı. Alttan alttan diyor ki ya kardeş birileri bunun olacağını biliyordu. Önceden bu pankartları hazırlamış. Hadi onu da geçtim. A K P'li eski İstanbul İl Başkanı mıydı Selim Temurci? Selim Temurci diyor ki ben de kandırıldım. He. on beş Temmuz'da diyor ben diyor milleti sokağa çıkması için elimden geleni yaptım diyor. Türkiye'nin her tarafını ayaklandırdım diyor. Sonra diyor bir baktım ki diyor bizim Süleyman Soylu diyor bu silah milah muhabbeti çıktı ya.
SEDAT PEKER Süleyman Soylu silah dağıttırdı falan dedi. Ben de diyor kandırıldım. <laughs> Lütfen araştırılsın diyor. Kim bu silahları dağıttı? Nedir neyin nesidir? Hey yavrum hey. Daha neler neler çıkacak. Ya. Şamil Tayyar'ın bir sözü aklıma geldi. Şayet gerçekler ortaya çıkarsa bugün kahraman dediklerimize aslında kahraman olmadıklarını anlarız diyor ya. He. Yarın öbürsü gün artık onlara terörist mi deriz, vatan haini mi deriz? Artık ne deriz ona siz karar verirsiniz. Ama kesinlikle yani burada reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımıza oynanmış bir oyun olduğunu görüyorum. Tabii. Birileri reisimize tuzak kurdu ama Allahü Teala müsaade etmedi. <laughs> Düşündürücü. on beş Temmuz'un kaybolan silahları nerede? SEDAT PEKER on beş Temmuz'dan önce veya sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu silah dağıttı diyor. Silahları kimin aldığını, hangi arabalarla aldığını bir bir söylüyor. A K P yalan diyor. Süleyman Soylu yalan diyor. İftira atılıyor diyor. H D P'li milletvekili de bununla ilgili mecliste bir soru önergesi veriyor. on beş Temmuz'un kaybolan silahları araştırılsın. Kim kabul etmiyor? A K P ve M H P. İyi de on beş Temmuz'da mağdurum diyen A K P. Tabii. SEDAT PEKER yalan söylüyor diyen A K P. on beş Temmuz'un kaybolan silahları araştırılsın diyorlar. Kabul etmeyen gene A K P. Şimdi bu ne periz, bu ne hıyar turşusu. Ya sorun oğlum, sorun. Sorun, sorgulayın ya. Ya beyniniz var ya, bir et parçasından ibaret değil bu ya. Ya sormazlar mı, demezler mi ya, hayırdır ya. Madem SEDAT PEKER yalan söylüyor, madem İçişleri Bakanı Süleyman Soylu silah dağıtmadı, niye o zaman araştırılmasını istemiyorsun? Demek ki SEDAT PEKER yalan söylemiyor. Bu araştırma sonucunda da Süleyman Soylu'nun silah dağıtacağı ortaya çıkacak, resmileşecek, kayıtlara geçecek. Bunu istemediğin için de kabul etmiyorsun. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize möhkem bakın. İnşallah yarın görüşürüz.